Beyaz fillere benziyor şu tepeler.
Daha önce hiç beyaz fil görmedim.
Nereden göreceksin ki?
Nereden göreceksin demekle olur mu? Görebilirdim belki. Ne içelim?
Çok sıcak. Bira içelim.
Garson, iki bira lütfen.
Büyük mü olsun?
Evet, iki büyük.
Buyurun.
Beyaz filleri bilir misin? Ama nereden bileceksin ki?
Anlat da bilelim.
Eski zamanlarda beyaz filler kutsal kabul edilirmiş. Onları hediye etmek bu yüzden bir onur sayılırmış.
Ee, bakalım son nereye gidecek bu hikayenin.
Fakat filin bakımı sahibini mahvedecek kadar pahalı ve zahmetliymiş. O yüzden beyaz filler aslında bir yükmüş.
Enteresan.
Meyan kökü tadında.
Bu aralar sana her şey öyle geliyor zaten.
Evet, her şey meyan kökü tadında. Özellikle uzun bir süreden beri.
Of, kes şunu.
Sen başladın. Ben eğleniyordum. Hoşça vakit geçiriyordum.
Peki, peki başla gene. Hoşça vakit geçirelim.
Ben başlamıştım. Dağların beyaz fillere benzediğini söyledim. Hoş değil miydi o?
Hoştu, yani hoştu.
Meyan kökünü sevdim. Birer, da, birer tane daha içelim mi?
Tamam. İki bira daha alalım.
Buyurun iki bira daha.
Teşekkürler. Gerçekten de çok basit bu operasyon Basiye. Ameliyat bile sayılmaz gerçekte. Sen aldırmazsın buna biliyorum. Gerçekten de önemli bir şey yok. Sadece hava solumak gibi.
Bira güzel. Soğuk.
Güzel. Seninle geleceğim, seninle kalacağım. Sadece hava verecekler, sonra da normale dönecek.
Sonra? Sonrasında ne yapacağız peki?
Sonra çok iyi olacağız. Tıpkı eskiden olduğumuz gibi.
Neye dayanarak böyle söylüyorsun anlamıyorum.
Bizim tek sıkıntımız bu şimdi. Bizi mutsuz kılan tek şey bu.
Sonra da her şey yoluna girecek ve mutlu olacağız. Öyle mi söylüyorsun?
Elbette olacağız. Korkacak bir şey yok. Bunu atlatmış çok kişi biliyorum.
Ben de biliyorum. Sonradan hepsi çok mutlu oldular.
Bak, eğer istemiyorsan olma. Seni zorlayacak değilim. İstemiyorsan yapmayalım. Ama bir çok basit bir şey olduğunu biliyorum.
Peki sen istiyor musun gerçekten?
En iyisi o gibi geliyor bana. Ama eğer sen gerçekten istemiyorsan zorlamam.
Demek ben bu işi yaparsam mutlu olacaksın. Her şey eskisi gibi olacak ve tekrar beni seveceksin.
Ben seni şimdi de seviyorum. Bunu biliyorsun.
Biliyorum. Ama bunu yaptıktan sonra her şey yine güzel olacak mı? Hoşuna gidecek mi yani?
Hoşuma gitti zaten. Şimdi de hoşuma gidiyor. Ama canım sıkkın olduğu zaman aklımı veremiyorum. Biliyorsun bunu.
Eğer bu işi yaparsam hiçbir sıkıntın kalmayacak mı?
Benim ondan yana bir sıkıntım yok ki. Çok basit bir iş.
Öyleyse olurum. Kendimi düşünmüyorum artık.
Ne demek istiyorsun? Ben düşünüyorum ya seni.
<laughs> Evet. Ama ben kendimi düşünmüyorum. Ve yapacağım bu işi. Her şey yoluna girecek.
Bu türlü düşünüyorsan istemem.
Bütün mutluluklar bizim olabilirdi. Her şey bizim olabilirdi. Ama her geçen gün bunu olanaksızlaştırıyoruz.
Ne dedin?
Her şey bizim olabilirdi dedim.
Her şey bizim olabilir.
Hayır olamaz.
Bütün dünya bizim olabilir.
Hayır olamaz.
Her yere gidebiliriz.
Hayır gidemeyiz. Gideceğimiz yer bile artık bizim değil ki.
Bizim.
Hayır değil. Bir kez elinden aldılar mı artık geri alamaz.
Ama almadılar ki.
Bekleyelim, görürüz.
Böyle düşünmemelisin.
Zaten düşünmüyorum. Biliyorum.
Peki ama şunu da anlamalısın ki...
Anlıyorum. Bu lafları bırakalım mı artık?
Şunu anlaman lazım ki sen istemezsen ben de istemem. Sana uygun geliyorsa ben sonuna kadar varım.
Sana uygun gelmiyor mu? Anlaşarak karar verebiliriz.
Elbette uygun geliyor ama ben yalnız seninle anlaşmak istiyorum. Başkasıyla değil. Çok basit olduğunu da biliyorum.
Evet. Çok basit olduğunu da biliyorsun. Senin için bunu söylemesi kolay. Ama bunu yalnızca ben biliyorum.
Bana bir iyilik etmek ister misin şimdi?
Ne istersen yaparım.
Ne olur, ne olur kes artık.
Ama çok basit diyorum.
Bağıracağım.
İçin rahat mı?
İyiyim iyiyim. Bir şeyim yok, iyiyim.
Yine mi kabus?
Bıktım artık bu kabustan. Nasıl bir güne işledik biz böyle?
Hepsi geçecek. Birlikte atlatacağız bu durumu.
Kendi kendime katil değilsin sen demekten yoruldum ben artık. Hani her şey düzelecekti.
Her şey düzelecek bebeğim. Hepsi geçecek. Her şey güzel olacak.
Geceleri rüyamda bebek boğarken görüyorum kendimi. Kefenli bebek boğarken görüyorum. Bıktım artık. Hayat enerjimin içimden sökülüp alındığını hissediyorum. Keşke o gün bindiğimiz tren hiç gelmeseydi. Keşke bizi mutsuz kılan şey bu demek yerine beni o trene hiç bindirmeseydi.
Keşke.